Bu basit kızı kim davet etti acaba?
Yeni bir yerdeyiz. İnsanlarını tanımadığın bir yerde. Yani kendini tuhaf hissedebilirsin. O yüzden sen burada kal istersen.
Para vermezseniz gerçeği herkese anlatacağım. Bana yaptırdığınız şeyi.
Parvati, baloya neden gelmiyorsun? Aşağıdaki davet benim için, bunun farkındayım. Ama bu gece senin için de çok özel değil mi?
Şey, e, eşiniz nerede?
O...
Sensiz Olmaz bu akşam Kanal yedide.
आधा आधा मिले तो होवे।